2024 yılı ORKÖY kredileri kredi üst limitleri 7 Ağustos 2024 tarihli tebliğ ile güncellendi. Bilmeyenler için hızlı bir özet geçmek gerekirse ORKÖY Orman Genel Müdürlüğü'nün sadece orman köylülerinin kalkınmasına yönelik sunmuş olduğu faizsiz kredi ve %20 hibe programıdır. En önemli kriter, orman köyünde son bir yıldır ikamet ediyor olmanız gerekmekte. Nereden başvuru yapabilirim? Orman Genel Müdürlüklerinden veya şefliklerinden başvuru yapabilirsiniz. Konuyla ilgili resmi belgelere Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın resmi web sitesinden ulaşabilirsiniz. Güncellenen limitler şu şekildedir. Süt sığırcılığı 2 baş 280.000 TL, süt koyunculuğu 30 artı 1 baş 330.000 TL, fenni arıcılık 30 kovan 140.000 TL, besi sığırcılığı 10 baş 330.000 TL. Talep olması halinde konuyla ilgili detaylı bir video Hayçep YouTube kanalımıza yayınlanması planlanmaktadır. Ürününüz bol, kazancı.